Değerli izleyenler, Devlet Bahçeli bugün bir rest daha çekti. Barış sürecine karşı çıkanlar ve İmralı'ya gidişi eleştiren ve karşı çıkanlara rest çekti. Sonu dar ağacı da olsa bu yoldan vazgeçmeyeceğim dedi. Bu yaşıma geldim. Bu yaşta bile ben barış istiyorum dedi. Artık anaların ağlamasını istemiyorum dedi. Siz tavukların gelmesini mi istiyorsunuz dedi. Anaların tekrar ağlamasını mı istiyorsunuz dedi. O yüzden onun terörsüz Türkiye olarak adlandırdı ve barış sürecine sonuna kadar sahip çıkacağını söyledi. Bir şey daha söyledi. Önemli bir noktaya daha dikkat çekti. Bu süreçte Öcalan en önemli muhataptır dedi. İmralı en önemli muhataptır dedi. O yüzden Meclis Komisyonu'nun İmralı'ya gittiği için Meclis Komisyonu'na teşekkür etti, üyelerine teşekkür etti değerli izleyenler. Önemli açıklamalarda bulundu. Devlet Bahçeli hem süreci bozmaya çalışanlara yönelik hem de kendi iç kamuoyuna yönelik gerçekten de çok önemli can